Arkadaşlar merhaba. Kazanç Evi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yatırımsız bir sistemden bahsedeceğim arkadaşlar. Videonun başında da söylediğim gibi yatırımsız bir sistem. Ama dilerseniz yatırım da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama yatırımsız çok güzel kazançlar veriyor arkadaşlar sistem. Kayıt aşamasıyla siteyi anlatmaya geçiyorum. Öncelikle sign up diyoruz arkadaşlar ve bir Payeer cüzdanımızın olması gerekiyor. Arkadaşlar, Payeer hesabının olmayan insanlar yorumlar kısmında belirtsinler. Ben buraya nasıl açacaklarını tarif ederim onlara arkadaşlar. Payeer cüzdan hesabınızı buraya yazdıktan sonra giriş kayıt diyorsunuz ve sizi böyle bir sayfa karşılıyor. Şimdi öncelikle sayfa bizi kabine kısmıyla karşılıyor. Kabin kısmıyla daha doğrusu. Burada kabin kısmında günlük kazımları var. Zaten burada günde 0.0086 sent kazıyor. Burada da saat saniye kısmı. Şimdi böyle aşağı doğru inelim arkadaşlar. Burada referans linkimiz var. Arkadaşlarınıza referans gönderdiğiniz zaman tüm eklerinde %12'ye kadar kazanın. Yani onun kazandığı ve bonusundan. Bonusuna da birazdan geçeceğim. Bonusuna geçmeden önce bakın şu an geçerli bakiyem 0.0002. Aynı zamanda kazıyor da. Şimdi 12 saatte bir para buraya geçiyor. Şu an kazılıyor. Kazanıp işlendikten sonra sağ tarafa geçiyor ve biz çekmeye hazır hale geliyor. Hızlanma bölümü, yatırma bölümü arkadaşlar. Şimdi yatırma bölümünü hani çok zor değil. Sadece Payeer deyip şuradan tutarı yazdığımızda yatırıyoruz ve sizi Payeer hesabına yönlendiriyor arkadaşlar. Oradan devam edebiliyorsunuz. Burası geri çekme bölümü sitenin. Burası sistemin geri çekme bölümü. Buraya da yine Papara Payeer hesabımızı yazıp çekimi o şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum, tavsiye bölümü. Şimdi arkadaşlar bakın burada daha sıfır tavsiye, yani şu an için daha kimseyi eklemedim. Yani çünkü daha siteyi yeni tanıtıyorum. Arkadaşlar tavsiyelerinizden kazançlarınızı da burada göreceksiniz, emin olun. Onun dışında şu an bonus kısmına geliyorum. Şimdi arkadaşlar burada aynı zamanda musluk bölümü de var. Yani şu an ben yaptığım için tabi gözükmüyor. Bakın şu benim kazandığım. Benim Payeer hesabım 103 ile şu 103.26 olan benim Payeer hesabım. 0.2 olanı ben kazandım az önce. Zaten hesabımda bakın şurada gözüküyor. 60 dakikada bir musluktan para kazanıyoruz. Ve genelde şu rakamlara veriyor arkadaşlar. 0.2 rakamlarını veriyor. Yani şu 0.3, 0.5 Limitlerine ulaşabilmeniz için yatırımdan ziyade çok fazla kazanmış olmanız lazım. En az 15-20 tane musluk çevirmeniz lazım ki siz de bu rakamlara ulaşabilirsiniz. Yani 3 ve 5 gibi. Bakın birine 1 vermiş gördüğünüz gibi. Yani hem musluğu var hem de kendi kendine kazan bir sistemi var arkadaşlar. O yüzden siteyi tanıtmaya karar verdim. Dediğim gibi arkadaşlar site bu şekilde. Burada yatırımlarınızı bakın görüyorsunuz zaten. Günde 0.0086, yani kötü değil. İyi değil belki ama çok kötü de değil arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Yani musluk sisteminden kazanacağınızla buradan kazanacağınızı birbirine eşlediğin zaman şöyle mantıklı düşünüyorum. Gerçekten çok ciddi bir kazanç veriyor arkadaşlar. Samimi söylüyorum, çok iyi bir kazanç. Arkadaşlar onun şu an için anlatacaklarım bu kadar. Zaten sadece e-posta onayı falan filan da yok. Sadece Payeer hesabınızı giriyorsunuz arkadaşlar ve kazanmaya başlıyorsunuz. Yani musluk kısmını yapmak istemeseniz bile şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Siteye zaten e-posta onayı yok, bir şey yok. Girin, bir köşede kalsın. En azından hani 1 dolar gibi bir rakama ulaştığında çekersiniz. O da yani bir hafta iki hafta gibi bir zamanda geçer, emin olun. Dediğim gibi arkadaşlar şu an için söyleyeceklerim bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Şimdiden kendinize dikkat edin.